Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda Champions 2025 koleksiyonu kaç VP'den satılır, bunun hakkında konuşacağız. Champions 2025 koleksiyonunun gelmesine bir aydan kısa bir süre kaldı. Geride bıraktığımız haftada yine koleksiyonla alakalı bir video paylaşmıştım ve genel olarak bu videodan sonra yeni koleksiyon kaç VP olur, ne kadara satılır vesaire bu tarz sorular gelmeye başladı. Kısaca da bu soruların cevaplarını bu video içerisinde vermeye çalışacağım. Önceki Champions koleksiyonları kaç VP'den satılıyordu? Aslında bizim 4 Champions koleksiyonumuz var ve bunlardan sadece bir tanesinin fiyatı farklı. İlk gelen Champions 2021 koleksiyonu 6263 VP'den satılmıştı. 2022, 2023 ve 2024 koleksiyonları 6167 VP'den satıldılar. 2021 neden pahalıydı derseniz aksesuar sayısı olarak bir tane daha fazla aksesuara sahipti 2021 koleksiyonu. Diğerlerinde 3 tane aksesuar varken 2021'de 4 taneydi. Vandal veya Phantom skin'i tekli olarak 2675'ten, bıçakta 5350 VP'den satıldı bu bütün koleksiyonlar içerisinde. Aslında skin fiyatları bu 4 yıl boyunca hiç değişmedi. Sadece koleksiyon fiyatında küçük bir değişiklik oldu. Buradan yola çıkarak 2025 koleksiyonunun da sürpriz bir şey olmazsa 6167 VP'den satılacağını söyleyebiliriz. Ancak ne tarz bir değişiklik olur? İşte belki aksesuar sayısı artar, belki başka bir şey olur. 6167'de 6167 olmaz da işte 6300 olur, 6400 olur falan, yani maksimum bu tarz oynamalar yapar. Hani ekstra fazladan bir skin ekleyeceklerini hiç zannetmiyorum. En fazla yapacakları şey bir önceki videoda söylediğim gibi yeni renk seçenekleri eklemek olabilir bütün bölgelere özel olarak. Aynı zamanda da bu hani bölgelere özel olarak ekstra aksesuarlar getirebilirler. Hani bunu zamanında denemişler de bence yapabilirler ama yaparlar mı emin değilim. Sadece Champions temasına da sadık kalabilirler. Anlayacağınız sözün özü yeni gelecek olan Champions koleksiyonunda yüksek ihtimalle 6167 VP'den satılacak. Hani herhangi bir oynama olursa da işte 100-200 VP falan oynar. Koleksiyonda dediğim gibi yaklaşık bir ay sonra vitrine gelmiş olacak. Tam Champions'ın başladığı gün 12 Eylül günü aynı zamanda bizim koleksiyonları aldığımız geceye denk geliyor. Dolayısıyla ben bu zamanda geleceğini düşünüyorum. Yani neredeyse bir ay diyebiliriz. Sizin 2025 koleksiyonundan beklentileriniz neler? Bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada Raid ile birlikte de bir anlaşmamız var. Onu da duyurmuş olayım. Yakın zamanda Shorts tarafına ekipman videoları da gelecek. Bunlara ilgi olursa uzun videolar da yapabilirim. Siz de Raid'in sitesinde yuko kodunu kullanarak ekipmanlarda indirim alabilirsiniz. Bakalım gidişata göre, sizin ilginize göre, sizden gelecek olan dönüşlere göre çekilişlerimiz falan da olabilir. Dolayısıyla genel olarak Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Yani önemli duyurular orada döner. O zaman şimdilik bu kadar. Gidiyorum ben. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?